Herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün ikinci kedi köpek videomuzda sizlerle beraberiz.
Evet.
Bugünkü konumuz hocam, ben adını söyleyemiyorum ama halk arasındaki ismi basit. Çam kese tırtılı.
Thaumetopoa pityocampa. Bak ne kadar güzel söylüyorum, görüyor musun?
Çok sempatik.
Tabii. <laughs> Sempatik bir isim ama sempatik değil hem de. Sevgili arkadaşlar, evcil hayvan besleyen dostlarımız, bu çam kese tırtılı dediğimiz canlı sevimli gibi görünse de sevimli değil. Ailenizle beraber tatile çıktınız. Bir ormanlık alandan geçiyorsunuz ya da kırlara gittiniz ya da bir ağaç altındasınız ve evcil hayvanınız var. Köpeğiniz, kediniz kucağınızda, yanınızda. Hayvan bir anda hareketlendi. Böyle yolda sürü gibi giden, karınca gibi giden bir yapı, bir hayvan gördü. Onunla oynamaya çalıştı. Siz de doğadır dediniz kendinizce. Ya bir şey olmaz. Fakat çok tehlikeli. Çünkü bunun üzerinde maalesef dikenleri var. Dikenlerin üzerinde de zehir atan ince tüycükleri var. Peki ne zarar verir hocam? Birincisi, diline temas ederse dili şişer. Daha ileri vakalarda ağzını alır da içeri doğru giderse eyvah. O zaman solunum sisteminde harabiyet yaratır. Daha ileri vakalarda akciğerde ödem, doku kaybı ve maalesef hayvanı kaybedebiliriz. Peki bu canlılar biyolojik olarak nasıldır sevgili Emre? Bunlar aslında çam ağaçlarını tahrip ederler. Özellikle yaz aylarında sıcaklıkla beraber bu hayvanlar ağaçlardan inerek bir yol çizip toprağın altına gireceklerdir. O esnada karşılaştığımız için bu hayvanları görürüz. Herhangi bir ilaçla öldüremezsiniz. Bunu da unutmayın. Böyle bir yola, yola kesinlikle başvurmayın. Bir de sizin için bile tehlikelidir. Neden? Alerji yapar. Kaşındırır. Hayvanınıza da alerji yapar. Bakın sadece şey yapmaz, alerji de yapar. O yüzden bu hayvanları gördüğünüzde tam ters istikametinde yönünüzü değiştirin. Kaçın derim. Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuz dönemsel bir videoydu. Bu dönemin önemli sorunlarından birisiydi. Bir sonraki videomuzda da yine haşere türlerinden hep karşılaştığınız bit, pire, e, bit, pire, kene gibi haşere türlerinin evcil hayvanlarımız üzerindeki zararlarını anlatmaya çalışacağım.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Herkese bizi izlediği için teşekkür ediyoruz. Takip tuşuna basmayı ve akabinde bildirim ziline de tıklamayı unutmasınlar. Herkese iyi günler.
Hoşça kalın.